Bölüm 4. Hedef kitle analizi. Artık teori bitti, uygulamaya başlıyoruz ve ilk kuralımız şu olacak. Kime ne sattığını bilmeyen pusulası olmadan okyanusa açılır, para yakar, zaman kaybeder ve batar. Biz bu hatayı yapmayacağız. Örnek olarak bir video editör üzerinden ilerleyelim. Bu adımları kendi işinize uyarlamayı unutmayın. Elimizde sıfır veri olduğu için işe en basit ama en etkili yöntemle başlayacağız. Mantık yürüteceğiz. Buna kara düzen de diyebilirsiniz ama bu rastgele bir şeyler yazmak, çizmek değildir. Bu en olası hedefleri belirleyip yol haritası çıkartmaktır. Adım 1'de benim müşterim kim diye sormalıyız. Potansiyel müşterilerimiz net. Yerel işletme sahipleri, e-ticaret markaları, kurumsal firmalar. Adım 2'de bu müşterilerin demografik yapısı nedir diye sormalıyız. Hızlıca yapay zeka ile araştırma yaptığımızda sektör raporu bize şunu söylüyor. Hedef kitlemizin yaklaşık %81'i erkek, yaş aralıkları da 25 ile 44 arasında. Bu bilgi altın değerindedir. Reklam hedeflemelerimizde doğrudan işimize yarayacak. Bu aralığın dışındakileri şimdilik hedeflemeyerek bütçemizi koruyacağız ve büyük tasarruf edeceğiz. Şimdi aklınıza şu soru gelebilir. Peki diğer müşterilerin arasında hiç müşterimiz olacak kişi yok mudur? Cevabımız aslında basit. Elbette vardır. Ama bizim amacımız enerjimizi ve paramızı en yüksek verim alacağımız yere odaklamak. Okyanusta balık aramayacağız. Balığın en yoğun olduğu bölgeye ağ atacağız. Adım 3'te bu kitleyi nasıl parçalara ayırırız diye sormamız gerekiyor. Hepsine aynı teklifle gidemeyiz. O yüzden onları seviyelerine göre 3'e ayıracağız. Birincisi genç işletmeler olacak. Bunların bütçeleri kısıtlı, kendilerini duyurmak için can atıyorlar. İkinci segmentimizde büyümekte olan işletmeler var. Bunların bütçesi var, kalite arıyor fakat istedikleri işi yaptıramıyorlar. Üçüncü segmentimizde kurumsallaşanlar var. Bunların hem parası var, hem profesyonellik hem de güvenilirlik arıyorlar. Adım 4'te müşterinin zihnine çalışmadan önce girmek için şu soruları sormalıyız. Hepsini ayrı ayrı ayırdık. Her bir segment için kendimize bu soruları soracağız. Bu sorular onların satın alma düğmelerini bulmamızı sağlayacak. Genç işletmeleri ele alalım. En büyük sorunları ne bu arkadaşların? Profesyonel video için binlerce lira bütçem yok. Rakiplerim video çektiriyor, ben çektiremiyorum. Video işinden anlamıyorum ama kime yaptıracağımı da bilmiyorum. Peki bu segmentin ulaşmak istediği hedef ne? Daha fazla müşteri çekmek, markayı daha profesyonel ve daha güvenilir göstermek, sosyal medyada müşterilerinin dikkatini çekmek. Peki bu segmentin satın alma kararlarını ne tetikler? Net ve ulaşılabilir bir fiyat belirlemek, hızlı teslimat sözü. Daha önce yaptığımız işlerden birkaç tane güçlü örnek, belirsizliği ortadan kaldıran bir eylem planı, hizmet planı. Peki biz bu soruları sorduk, cevaplarımızı da bulduk. Bu cevaplar bizim ne işimize yarayacak? Bir sonraki adımlarda yazacağımız reklam metinlerinin, web sitesi başlıklarının ve sosyal medya içeriklerinin temelini oluşturacak. Müşterinin sorununu doğrudan dile getiren bir reklam demografik hedeflemeden 5 kat daha etkilidir.